Türkiye nerededir?
He?
Türkiye nerededir?
Ya ben Osmanlı devleti torunuyum ben. Söyle sen bana söyle.
Evet, Türkiye nerededir konum olarak, coğrafya olarak?
Şimdi ne bu, hangi kanal?
YouTube kanalıyız.
He?
YouTube, sosyal medya.
Öyle mi?
Evet.
Ha, sosyal medya.
Evet.
Buyurun, sizin emriniz ne? Siz bana söyleyin.
Diyoruz ki coğrafi olarak Türkiye nerededir?
Türkiye nerede?
Dir.
Nasıl nerede diyor?
Türkiye nerede abi?
He?
Türkiye nerededir?
Türkiye kendi memleketinde.
Neresi abi?
Türkiye Osmanlı devleti nerede kazanmışsa Türkiye o toprağın üstündedir.
Evet. O toprağın üstünde mi?
O toprağın üstündedir.
Evet. O toprak.
Osmanlı toprağı şeysi var ya, Osmanlı kazandığı kılıcıyla Orta Asya'da gelmiş, Bosna Hersek'e kadar Osmanlı almıştır. Şimdiki sağda solda şonda bundan o toprağı el koyuyorlar. Bu şey Araplar var ya, o zaman Osmanlı'ya kalaşık ya, şimdi bu çile çekiler. Çile çekiler. Şimdi Suriye, Şam, Halep, Beyrut, mesela şeyler, Filistin, bunlar hepsi Osmanlıydı. Osmanlıydı değil mi? Hı hı. Sen ne biliyorsun? Os Osmanlıydı. Osmanlıydı. Niye? E, Araplar birlik olmadı, Osmanlı'dan kalaşık yaptı, aldılar. Osmanlı devamlı Osmanlı'dır. Biz mesela Osmanlı torunuyuz. Bugün her dakika mesela biz, benim yaşım yetmiş altı, şu dakikada bana askere dese Osmanlı hatırası için ben giderim. Niye gitmem? Benim toprağımdır ya. Allah bir, peygamber haktır. Mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Allah bir. Şimdi dört kitap dünya geldi. Bak dört kitap da haktır bak. İncil, Tevrat, Zabur, ama son kitabımız Kur'an-ı Kerim. Bütün dünya gelen peygamberler hepsi haktır. Bak hepsi haktır. Hayır hak şey değil. Ama son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Resulullah'dır. Ama bunlar da onu e, hak etse onlar da Müslümandır. Bugün ne oluyor? Suriye'de o adamını şimdi daha Suriye'de genel toplamamış. İsrail orada ama hani bası. E, bu olmaz ki kardeşim, olur mu ya? Yarın er geç o yine İsrail'de alırlar. Hiç almaz mı ya? Sana kalsa sana der ki bu yer e, Filistin şeyini ya Suriye'nin.